2000 yılı aşkın bir süredir var olan efsanevi bir yapı. O bir dünyanın ejderhası. Efsaneye göre duvarın yapım güzergahı çalışmalarını izleyen bir ejderhanın bıraktığı izler takip edilerek oluşturulmuştur. Çin İmparatorluğu'nun henüz oluşmadığı dönemlerde savaşan beylikler kendi sınırlarını belirlemek üzere inşa ettirdikleri bir yapı olarak tarihe göz açmıştır. Milattan önce 2. yüzyıla gelindiğinde ülkeyi kendi hükümranlığı altında birleştiren Qin Shi Huang, duvarları kuzeyden gelen göçer kavimlerin Hun, Tungus ve Moğol akınlarına karşı birleştirip sağlamlaştırmıştı. Aynı zamanda bu adam Çin'in ilk imparatoru. Seddin ilk taşını ise M.Ö. 5. yüzyılda konduğu tahmin ediliyor. Çin Seddi'nin batı kısmı ise İpek Yolu üzerinde seyahat edenleri korumak için yapılmıştı. Savaşlarda çoğu istilacı grubun surların bittiği yerden geçtikleri biliniyor. Kubilay Han önderliğinde başlayan bu saldırılar en az 100 yıl süren Moğol istilası. Savaş dönemlerinde Çinli askerler kuleler arasındaki haberleşmeyi fener, duman veya bayrak ile sağlıyorlardı.
Binlerce yıllık Çin Seddi'nde bulunan ve üzerinden sayısız insanın geçtiği merdivenler atılan adımlar yüzünden aşınmış. Bu devasa yapının uzunluğu ise 21.196 kilometre ile bitiyor. Günümüze ulaşmış en eski duvarı ise Ming Hanedanı döneminde M.S. 14 ve 17. yüzyıllar arasında inşa edilmiştir. Tarihte en çok insan çalıştırılan yapı olarak bilinmektedir. Duvarın resmi bitiş tarihi ise Song Ming hükümdarının devrildiği tarih 1644'e denk gelmektedir. Çin Seddi çok iyi korunmuş ve yenilenmiş olsa da büyük bir bakıma ihtiyaç duyuyordu. 1970'lerde Çin Seddi despotizmin sembolü olarak görülüyordu. Ve insanlar evlerinin inşaatlarında duvardan aldıkları taşları, tuğlaları kullanıyorlardı. Avrupalıların Çin Seddi ile ilk tanışması 1605 yılında Portekizli kaşif Bento de Gois aracılığıyla olmuştur. 1987 yılında UNESCO Çin Seddi'ni Dünya Miras Listesi'ne almıştır. Çin Seddi ayrıca dünyanın en uzun mezarlığı olarak da bilinir. Çünkü yapımı sırasında ölen binlerce işçi inşaata gömülmüştür. Duvarla ilgili olarak anlatılan birçok efsane vardır. Bunlardan en meşhur olanı duvarın inşaatında çalışan çiftçinin karısı Meng Jiangnu'nun hikayesidir. Kocasının inşaat sırasında öldüğünü duyan kadın duvarın önünde acılar içerisinde ağlamış. Gözyaşlarıyla çöken duvarın altından kocasının kemikleri çıkmış.
Ve kadın böylece kocasını götürüp evlerinin yakınına gömmüş. Bu olayın anısına Çin Seddi'nde kadının heykeli bulunmaktadır. Yüzyıllar boyunca Çin Seddi üzerinde binlerce savaş yaşanmıştır. Bu savaşların sonuncusu 1938 yılındaki Çin-Japonya Savaşı'dır. Çin Seddi'nin en yüksek noktası ise Pekin yakınlarındaki Heita Dağı üzerindedir. Yıllar içerisinde duvarın bariyer, kemer, kale ve birçok ismi olmuştur. Mor Hudut ve Dünyanın Ejderhası gibi isimlerle de anılmıştır. Great Wall of China ismini 19. yüzyılın sonlarında almıştır. Hudutsuz sandığımız Çin Seddi'nin bittiği yer. Şangay Guang'da denize döküldüğü yer. Gerçekten inanılmaz bir hikaye. Efsanelerle görüşmek üzere.